Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yasin sen de hoş geldin.
Selamlar.
Ee, bir konumuz daha var arkadaşlar. Ee, Mustafa sen de hoş geldin Mustafa.
Bu Mustafa'nın mı?
Selamlar, ben yüz yıldır video atmayan YouTuber'ınızım.
<laughs>
Bugün buraya konuk oldum.
Bugünkü konumuz Xbox Game Pass arkadaşlar. Size oyun önerileri yapacağız. Biliyorsunuz ki oyunların fiyatları arşa erdi. Yukarıları mukarları çıktı. İnanılmaz fiyatlar var. Tek elimizdeki olan şey Game Pass artık. Biz de böyle oynadığımız oyunlardan size öneriler yapacağız. İlk oyunumuz Hellblade Senua's Sacrifice. Oyunumuz yedi sekiz saat sürüyor. Siz oynadınız mı bu oyunu?
Yok ama en son onu oynamadım ama Steam'in son indirimlerinde onu dört liraya aldım.
Ben de oynamam.
Zaten bunu aynen dört lira öyle bir şey diyor.
dört liraya mı aldın?
Burada zaten onun videosunu yaptım. O videoyu izlemeyenler çok şey kaybetmiştir. Çok da şey kaybetmemiştir. Game Pass'te var.
O zaman ilk önce size öneriyorum. Yasin ve Mustafa. Yasin almışsın oyna. Mustafa sen de al. Game Pass var zaten artık, yani Game Pass yoksa ayıp, bu videoda ne işin var?
Var tabii, var var.
Şimdi oyun nasıl biliyor musunuz?
Abi.
Oyunun karanlık bir atmosferi var. Gayet gerici. Böyle ufaktan ufaktan geriliyorsun ama kesinlikle jump scare yok. Bir kere onu söyleyeyim. Hani korkmuyorsunuz ama geriliyorsunuz. O güzel. Benim hoşuma giden şey o. Hikayesi hani öyle ahım şahım bir hikayesi yok ama güzel tadında bir hikayesi var. Tam Game Pass'lik, oynamaya kalmasın. Bence güzel bir oyun. Game Pass'i alın oynayın.
Bu arada sanırsam onun ikinci oyunu yakında çıkacak. Direkt Game Pass'e gelecek galiba.
Aynen. İlk günden Game Pass'e de geliyor. Fırsat bu fırsat. İlk oyunu oynayın. İkinci oyun çıkar. İkinci oyunu da oynarsınız. Tadından yenmez.
İkinci olarak tavsiyemiz Resident Evil iki Remake. Mükemmel bir oyun, mükemmel. Ya mükemmel değil de çerezlik işte, vakit öldürmelik. Bunu yeni olarak bitirdim ben. Böyle vallahi günde bir iki saat anca bitti. Son art dört saatte bir oturdum, bitirdim. Oyun zaten sekiz saat falan sürüyor ana hikayesi. Ondan sonra zaten Resident Evil üç de yeni olarak geldi. Oynarsınız. İkinci oyundan daha az sürüyor bu fakat onu daha oynamadım. İndirdim, oynayacağım. altı saat falan sürüyormuş. altı yedi saat. İşte ekstralarla falan sekiz dokuz saati buluyormuş.
Ben
Oynayın bunları yani, güzel oyunlar.
Yani
Sistem zaten çok zorlamaz. İndirin oynayın.
Yani ortalama bir sistemde iki oyunu da açabiliyorsunuz. Bir de Resident Evil üç normalde kısa bir oyun fakat hani Game Pass'in içinde olduğu için denemekten bir zarar gelmez. En az Resident Evil iki kalitesinde bir oynanış sunuyor. Hikaye olarak ne kadar altında da kalsa bence deneyim edilmesi gereken bir oyun.
Ne kadar kısa peki? Üçüncü oyun? üç dört saat falan mı?
Ee, bir sekiz saatte mi ne bitiyordu?
altı yedi öyle bir şey yazıyordu sanki.
Hmm.
Aynen.
Ya çok da kısa değil ya, tadımlık.
O atmosfer güzel. Puzzle'lar bir noktada sıkıyor.
Puzzle'lar şey amaçlı eklenmiş olabilir mi? Ee, oyuncuyu dinlendirme amaçlı. Mesela oyunda çok aksiyon var mı? Ben oynamadığım için soruyorum.
Yok yok. Oyun süresini arttırma gibi bir şey amaç.
Ha, o amaçlı yapılmış, anladım.
Yani dinlendirme değil. Yani çünkü sürekli bir dolanma var.
Anladım.
Oradan oraya gidiyorsun, oradan oraya. Aa diyorum bu anahtar yeni çıktı, geri döneyim şunu tekrar kullanayım falan.
Hmm.
Öyle.
Kimi zaman oyunun tadını, e, yani arttırıyor bariz bir şekilde ama hani bir yerden sonra sanki şey hissettiriyor sana, hani oyunun süresini uzatmak için döşeyelim demişler gibi.
Hı hı. Aynen.
Bir yerden sonra mesela hikaye hani sizden, e, bir antivirüs karıştırmanızı istiyor. O antivirüs karıştırmak için de kapı açmanız lazım.
Niye spoiler veriyorsun kardeşim?
Yür- E, Allah Allah. Ya, spoiler değil.
Nasıl değil? Ben ben mesela bilmiyordum antivirüs yapacağımızı. Sen bana spoiler verdin şu an.
E, oyunda zombiler varsa virüs de var değil mi?
Öyle ya.
Aa, öyle bir şey yok.
Yani.
Walking Dead öyle mi? Adamlar virüs bulmaya mı uğraşıyor? Yok, çat çat vuruyor geçiyor. Arkadaşlar
Abi sen Yüce'nin antivirüs bulduğunu nasıl bilmiyorsun?
bakın arkadaşlar, ben spoiler yedim.
<chuckles>
Siz yemeyin diye buraya spoiler alert koyacağım. Sizin için ben yedim. Devam edebilirsin.
Bu baskılamadır kardeşim.
Devam.
Mesela oradaki kapıyı açmak için kapıyı açıyorsun, bu sefer karşına bir tane daha kapı geliyor. Onun için tekrar dönüyorsun gibi bir uzama var mesela oyunun bir kısmında.
Şu an daraldım ben mesela.
E, Mehteran törenlerinde oluyor ya. Askerler iki ileri bir geriye. Aynı o.
<laughs> Evet Mustafa, senin oyununa geçelim o zaman.
Benim oyunum Battlefield dört. Bu son zamanlarda çıkan öyle birbirinin aynısı oyunlara nazaran veya Battlefield'ın son oyunu olan iki bin kırk yedi gibi bir çöpten sonra Battlefield dörde dönmek hem oyunculara lineer bir aksiyon deneyimi yaşatacak. Ö- Çünkü yani lineer aksiyon deneyimini hepimiz özledik. Yani burada lineer bir Call of Duty çıksa oynamam diyen var mı mesela? Hikayeye bağlı.
Yok.
Herhalde yok.
Yok.
Zaten iki kişiye soruyor.
Siz de yorumlarda belirtin arkadaşlar.
O aradığımız hem o aradığımız eski lineer tadı bize sunuyor hem de müthiş bir atmosfer, müthiş bir atmosferi, güzel silah kullanımı deneyimiyle sizi, e, ortalama kaç saat? altı sekiz saat kadar bir deneyimde tutuyor. Oyun içinde Azerbaycan da var.
<laughs> Oo, o zaman tamam.
O zaman basılır.
O zaman kardeş ülke varsa oynanır.
Kardeş ülke.
Call of Duty'de Tre- Trabzon var. Ama Game Pass'te yok. Henüz. E, Game Pass'e gelecek diyorlar Call of Duty oyunları. Kaç sene oldu? iki sene oldu? Bir sene oldu. Bir türlü gelemedi. Buradan Game Pass'e sesleniyorum. Artık getirin. Yeter.
Tabii efendim.
Battlefield'in oynadığım ilk oyunu şey Vietnam. Vietnam oyunu çok güzeldi zamanında.
Uuu. Sen de. <laughs>
Ama zamanında çok iyiydi oyun. Sonra zaten sonra zaten biri falan oynadık.
Bayağı eski oynamışsın.
Başka da oynamadım. Ama o dördü falan oynayacağım hikayesi için.
Tekrar bana geldik. Bir oyun daha söyleyeceğim ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şimdi Hellblade söyledim ya. Hellblade sistem dostu bir oyun. İlk oyunu. İkinci oyunu bilemiyorum. A Plague Tale Requiem. Bu e, sistem gereksinimi yüksek bir oyun. Pek dostu diyemeyiz. E, bir oyunum daha var. O da ortalama. Hani öyle çok düşük bilgisayarlar için değil, çok yüksek bilgisayarlar için değil. Ortalama bilgisayarlar için. Onu da sırası geldiğinde söyleyeceğim. A Plague Tale Requiem'e gelelim şimdi. Bunun e, ilk oyunu da var. İlk oyunu da oynayın Game Pass'te. Ben ikinci oyununu önereceğim. İkinci oyun nasıl bir oyun? Genellikle nasıl diyeyim? Daha çok yürüdüğünüz bir oyun. Aksiyonu var evet ama çok büyük bir aksiyon beklemeyin ama genelde yürüyorsun. Yani yürüyorsun sağa sola, oraya saklan buraya saklan. Hop fareler mareler hop cup falan bir şey bir şey. Zaten hikayesinin konusunu biliyorsunuz. Veba var böyle, fareler var. Aşırı fareler var. Her yerden fareler fışkırıyor falan. Yaklaşık on yedi saat sürüyor oyun.
Yine ufak tadında güzel bir hikayesi var. Bence oynanır. Güzel. Game Pass için olabilecek bir oyun bence. Tavsiye ederim kesinlikle.
O zaman burada ben ikinci oyunumu söylüyorum. İkinci oyunum Sea of Thieves. Bu oyunu zaten anlatmaya gerek yok. Bunu sadece hani oynamayan insanları duyduğum için söylüyorum. Hani mükemmel bir oyun. Oturup arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz. Tavsiyem iki kişilik olarak oynayın. Yani gayet güzel bir oyun. Korsan temasını işlendiği. Sistemi biraz zorlar. Orta dereceli bir sistemimizde rahat oynayabilirsiniz. Yani başka bir şey yok.
Dediğin gibi iki kişi daha böyle e, iyi oluyor gibi. Çünkü dört kişi olunca iş yükü de artıyor. İşte oraya bak, buraya bak falan filan. Düşman geldi, o oldu, bu oldu falan. Da sıkıntı olabiliyor ama oyunda böyle ustalaştıkça kullanabilirsiniz. Hatta şey bile var. İki kişi o dört kişilik gemiyi kullananlar var. Nasıl yapıyorlar helal olsun.
Bence gerek yok.
O onu nasıl yapıyorlar? Onu nasıl yapıyorlar acaba ya?
Koca gemi yani.
Hakikaten.
O, biz, ben onu geçtim.
dört kişi kullanamıyor millet onu bir de.
Biz iki kişi o küçücük gemiyi zor kontrol ediyoruz. <laughs>
O zaman sıradaki oyuna geçiyoruz.
Hadi geçelim.
Buna sö- buna başlamadan önce oyunu yarıda bıraktığımı ve uzun olduğu için bitiremediğimi söyleyeyim. Fallout dört abi. Oyun distopik bir dünyada bir nükleer savaş sonrasında geçiyor. Ve bu yani oyunun teması o.
Bunu bilmeyen yoktur herhalde.
Bu da mı spoiler yoksa?
<laughs> Evet, ben bilmiyordum ya.
<laughs>
<laughs>
Mesela Nuke Cola var. Onu kesinlikle söyleme.
Bu nükleer savaş sonrası hayatta kalan insanlardan birisin ve oyunun hem ana hikayesinde hem de karakterlerin yan hikayesinde ilerlemeye çalışıyorsun. Oyun bir Bethesda oyunu. Bethesda oyunu olmasının avantajı da o oyunda hayvani R P G dinamikleri olması. Ee, base yapma, insanlara dost olma, loot yapma gibi birçok şeyi içeriyor içinde. Yani olması gerektiği gibi. Yanılmıyorsam baktım. Hani ben daha uzun diye biliyordum ama on sekiz yirmi saat sürüyor ana hikayesi. Genel oynanış dinamikleriyle oynadığında hani çoğu şeyi göreyim dediğinde kırk saate kadar varıyor oyunun oynanış süresi ve hani oynamaya başladığınız zaman eğer oyun sizi çekerse pişman olmayacağınız bir oyun.
O oyun beni çekemedi ya.
Ya Bethesda, Bethesda oyunlar şöyle yani ana hikayeden dümdüz gidersen oyundan zevk almazsın.
Ben denedim de.
Hani oyun seni bir noktada zaten hani yan görevleri yapmaya, yan hikayeleri izlemeye, oynatmaya itiyor zaten. Hani Bethesda oyunları öyle yani yirmi otuz saatten aşağı bitiremez zaten.
Bu oyunun kötü yorumlarını görebiliyorum. Abi görev yapacağız, bir oraya gidiyoruz, bir buraya gidiyoruz, bir şuraya gidiyoruz, bir onu oradan al, onu oraya götür. Böyle bir yorum vardır kesin, eminim. Evet, benim son oyunum, benim listem üç oyunluk bir liste yaptım ben. Çok da video uzamasın diye. Sniper Elite beş. Bu oyun tamı tamına on saat sürüyor ana hikayesi. Yan görevleri böyle çok... Yan görev yapmayın ya. Dümdüz gidin. Yan görev hiç gerek yok bu oyunda. Ne bu? Gizlilik oyunu. Adından da anlayacağınız üzere sniper kullanıyoruz. Shooter. Böyle bam güm çatışmalı oyunlar seviyorsanız güzel. Bunda çatışabiliyorsunuz evet. Genelde gizli gitmeniz daha iyi sizin için. Çünkü çatıştığınız zaman cidden e, yapay zeka ağzınıza veriştiriyor mermileri. Biraz zorlayabilir. O yüzden genellikle gizli gitmeniz gereken bir oyun. Bu oyun multiplayer da var. E, beraber arkadaşınızla birlikte girip diğer insanlara karşı. Mesela ikiniz de sniper oluyorsunuz. Normalde ana hikayede mesela bir görev vardır. Der ki Şu, şuraya git, şunu sabote et, şunu vur diye bir görev vardır. İki taraf oluyor, iyi kötü gibi düşün. Bir taraf görev yapmaya çalışırken diğer tarafta onun yaptığı görevi sabote etmeye çalışıyor. Böylelikle
Oyunda co-op da var diye biliyorum ben.
co-op, aynen ondan bahsediyorum zaten şu an. Aa, Mustafa bizi dinlemiyor.
Abi sen karşılıklı bir şeyden bahsettin ama burada. Yani co-op dediğim ana hikâyeyi iki kişi oynamak.
Hayır, ya yan yana yan yana yok, o yok. O yok diye biliyorum. Ondan emin değilim. O emin değilim.
Ha, o yok mu? dörtte vardı çünkü.
dörtte vardı ama beşte var mı yok mu emin değilim. Hani yalan yanlış bilgi vermeyeyim şu an. Onun sistemini nasıl yapmışlar biliyor musun? Mesela sen diyelim kendi hikayesini oynuyorsun ya oyunun. Bir tane seçenek var. Diyorsun ki online bir oyuncu benim oyunuma girebilsin.
Hı hı.
Bu oyun bunu açarsan adam senin mesela random atıyor.
Ha evet.
Açıksa eğer o ayar. Geliyor senin görev yapmanı engelleyebiliyor. Ekstra bir zorluk oluyor. Büyük ihtimal daha da ödüllendiriyordur oyun seni. Bu ayarı kapatıp da oynayabilirsin. Ben öyle oynadım. Gelip benim oyunumu sabote etmesi. Şimdi sabah akşam Sniper Elite oynamış bir adam vardır. Gider beş bin metrelerden falsolu masolu vurur beni diye.
Aynen.
O yüzden ben kapalı oynadım. Hani o ayarı açıp da hani insanlar gelsin ben onları da vuracağım diyebiliyorsunuz. Değişik bir sistem yapmışlar. Böyle bir sistem olan oyun var mı bilmiyorum.
O Wanted diye bir film vardı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Angelina Jolie.
Evet.
Onda bir tane adam sniper yapmıştı. <laughs> Onun gibi oynayan vardır.
<laughs> Olabilir, vardır.
Bu arada oyun hani aksiyon veya gizli şekilde gidebilirsin. Oyun bunu destekliyor fakat oyunun aksiyon tarafının, eee, gizlilik tarafına nazaran pek de iyi olmadığını hem mekanikler olarak hem oynanış olarak pek de iyi olmadığını söyleyebilirim.
Evet. Aynen.
Hani oyunda gizli gitmeniz size daha maksimum keyif verecektir.
Aynen. Öyle Call of Duty, Battlefield gibi çatış çatış olmuyor. Yani oyun ona göre tasarlanmamış yani. O yüzden pek keyifli olmaz öyle.
Adı üstünde sniper zaten.
Hı.
Burada ben son oyunumu, hatta son iki oyunumu söyleyeyim. Ee, ikisi de benzer oyunlar. A Way Out ve It Takes Two. Bunları şöyle yapabilirsiniz. Ee, bir kişi Game Pass'i alır, diğer arkadaşını çağıraraktan oynayabilirsiniz. İki kişilik zaten bu oyunlar. Hani ikisi de benzer ama temaları tamam farklı yani. <clears throat> İkisi de Electronic Arts'ın oyunu sanırsam, değil mi?
Evet. Evet. Aynen.
Evet.
Aynı yapımcıları aynı oyun.
Tamam. Yani çünkü benziyor yani, bayağı benziyor. A Way Out'un zaten serisini yaptık. İzlemediyseniz hemen izleyin.
Aynen.
Yukarıda var.
Bu arada o oyunu yapan adamın bir hikâyesi de var. Hani ikisini de aynı adam yapıyor risk alıp.
O zaman bu adam adam adam. Çünkü oyun güzel.
Aynen o şekilde.
Ee, It Takes Two ise daha çok böyle biraz daha böyle manita ile oynamalık bir oyun.
<laughs> Biz ge- <laughs>
Biz onu Zafer'le oynadık. <laughs> Ama manitanız yoksa arkadaşınızla da oynayabilirsiniz.
Ya tabii canım.
Aranızdaki samimiyet yükselir.
Erkek adam erkekle olsun.
Ay şimdi Manteli oynamak dedi. Şimdi insanlar şey yaptı. Hayır ben oynayamayacağım. Manitam yok falan.
<chuckles>
Ama düzeltmen iyi oldu ama.
Hayır. Gelsin benimle oynasın. Sıkıntı olmasın. Ya öyle bir oyun. O oynanır. Gayet lezzetli oyun. Yani ikisini de oynayabilirsiniz.
Yani.
Hani fakirseniz ortaklaşa bir Game Pass alın.
Heh, aynen. Tam da onu diyecek.
Biriniz alsın. Diğer arkadaşınızla oynarsınız.
Aynen öyle.
Game Pass konusunda yani dediğiniz gibi bir kişinin alması yetiyor. Bir ay içinde zaten ikisini de çok rahat bitirirsiniz. Oyunların oynanış süresi kısa. Böyle bir ayda ikisini de rahat rahat bitirir. Hatta diğer oyunlara zaman ayırırsınız.
Ya bu
E, tahmini sekiz dokuz saatte tahmini biter ikisi de.
Yani arkadaşınızla Game Pass olmasına gerek yok.
İkisi de demeyeyim. Biri sekiz dokuz saat, diğeri sekiz dokuz saat. Öyle halledersiniz. Bu planları siz yapın artık.
Aynen.
Hangisi uyarsa.
Ya bunun yanında mesela bu e, kaç tane oyun söyledik şu ana kadar? üç ben söyledim, üç Yasin, iki de Mustafa söyledi. Kaç oldu? üç, altı, sekiz tane oyun. Mesela bunu bir ayda oynarsınız herhalde. Değil mi? Bir ayda oynanır mı?
İnşallah.
Oynanır ya. Ha bunlar
Ya oyuncu bir adamsa oynar.
ya beğenmediğiniz olur, çıkartırsın. İşte ben Hellblade'i sevmiyorum, çıkarttım. It Takes Two'yu sevmiyorum, çıkarttım.
Hı hı.
Ya bu Game Pass'in avantajı ne biliyor musunuz? Ya zaten biliyorsunuz da ben ya mükemmel bir icat. O yüzden söylemek istiyorum. yüz altmış lira veriyorsun. Mesela bir oyun için aldın. Diyelim ben A Plague Tale Requiem oynamak istiyorum. Bayılıyorum ben bu oyuna. Aldım. Yanında Sniper Elite oyna. Yanında Battlefield dört oyna. Hani promosyonla geliyor ya. Daha ne olsun yüz altmış lira. yüz altmış liraya oyun var mı şu an? Birini söyleyin. yüz altmış lira oyun var mı?
Abi cebimizde akrep var artık yani abi.
yüz altmış liraya oyun yok.
Söylediğim deyim buraya olmadı ama olsun.
<laughs> Akrebi bizim cebimize soktular. Nasıl? Nasıl? Bence oldu.
Akrebi direkt bize soktular.
<laughs> O da olabilir. <laughs>
Bence bu daha güzel. <laughs> Sıradaki oyunum ise yine, e, aksiyon shooter'dan gideceğim. Titanfall iki.
Oo, güzel oyun.
Titanfall'un ilk oyunu sadece online odaklıydı fakat geliştirici ekip ikinci oyunda farklı bir yere yöneldi ve oyuna single player hikaye modu ekledi. E, bunun doğrultusunda da o bence ortaya hani uzun zamandır oynadığım benim en iyi F P S shooter oyunlarından birisi ortaya çıktı.
Değil mi? Böyle ka-
Hem aksiyon dozajı çok güzel, hem haritaları çok güzel, teması çok güzel. Mesela Titan'lar var oyunda. Böyle büyük robotlar. Bir tane senin Titan'ın oluyor. Onunla böyle işbirliği yaparak ya da arada içine binerek bölüm geçiyorsun. Bir şey diyordun abi.
ya bu hani Call of Duty ve Battlefield dışında bir F P S oyunu zevk verdi bana yani Titanfall ikiyi oynadığım zaman.
Bence hakikaten hani Battlefield dörde bırakın, gidin ilk buna göz atın.
Değil mi?
Yani bence öyle bir oyun.
O zaman onu önceden söyleyin.
<laughs>
Adam dedi ki ya bu dedi Battlefield'i önerdi, çıkıyorum ben dedi, gitti şimdi mesela.
Ya kardeşim öyle de demesin ya Allah, o kadar oyun saydık burada. Kaç oyun etti? Yaklaşık sekiz saat sürüyor Titanfall ikide. Evet. Listemiz bu kadar mıydı?
Evet, bizim e, listemiz bu kadar arkadaşlar. Tabii ki kütüphane bunlarla sınırlı değil biliyorsunuz. Dolu dolu oyunlar var. Kendinize göre de ayarlarsınız. Biz de hani böyle size hani Game Pass almanızı sağlayacak birkaç oyun önerdik. Hani Game Pass alsam mı almasam mı diyenler varsa onlar için bir video olmuş oldu. Ramazan'da geliyor. Ramazan'da hani bol bol oyun oynarsın. Sahur vaktine kadar şakır şakır bunları götürürsünüz.
Burada şunu belirtmek gerekir ki Game Pass bize sponsor değil ama sponsor olsa çok seviniriz.
Evet evet.
Yani burada biz tamamen oyuncu odaklı bir video bu.
Aynen.
Hani sponsorluk falan yok.
Yok. Keşke olsa. Olsa ben yirmi elli tane oyun sayarım burada ya. <laughs> Açarım kütüphane, bak bu güzel, bak bu güzel.
Hatta bir oy- Evet, hepsini sayacağım öyle. Hiç oynamadığın oyuna gireceksin. Şu, bir tane böyle piksel oyun. Bu da güzel ya deyip koyacaksın öyle.
<chuckles>
Burada yorumlarken de şey diyeceksin. Piksel oyun var, savaşıyorsun.
<laughs>
Bu arada sahu- eğer Ramazan'da alıp oynayacaksanız Ramazan'daki deneyiminizi arttırmak için Fallout dört oynayıp hem oyunda hem gerçek hayatta oruç tutup hayatta kalmaya çalışabilirsiniz. Bence on numara.
Ne iftarda fareyle mi açsın <laughs> adamlar?
İftarda bir tane et yesinler artık. Ger- gerçi gerçek hayatta daha büyük bir hayatta kalmaca oyunuyla karşı karşıya kalıyorlar bu sefer ama.
Evet, e, gidelim o zaman ya.
İyi o zaman gidiyoruz mu?
Bir, bir şey eklemiyorsanız biz gidek.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz o zaman. Hadi görüşürüz.
Millet de bir beğeni atsın ya. Şöyle bir beğeni atın gençler.
Siz de oyun önerisi yapabilirsiniz aşağıda.
Aynen bize önerin.
Evet. Hem bize hem birbirinize önerin ya.
Aynen.
Baksın böyle millet.
Etkileşim olsun. Deyin ki böyle oyun mu olur? Sen ne biçim oyun öneriyorsun diye birbirinize kavga edin. <laughs> Hadi.
O zaman hadi görüşürüz.